Son, iki, son, iki, üç, beş.
İşte bu merak. Bu çok hoş bir şey.
Haydi gelin başlıyoruz bilimi anlamaya. Önce evren sonra insan, hepsini konuşmaya. Dünyayı sev, iyilikler yap bilimin ışığında. Sağlam kafa, sağlam vücutta, bu sözü hep hatırla. Gardını al, iyi beslen, keşfetmeye devam et. Haydi sen de katıl bize, başlıyor Dinozor Dede. İyiliğin elçisi ol, dünya sana emanet. İyiliği gardı Redoxon Kids Dinozor Dede'yi sunar. <laughs>
Ne kadar da harika bir sabah. Havanın soğuk olması, enerjimin yüksek olmasına engel değil. Bugün Celal ile buluşacağım için çok heyecanlıyım. Ama önce ilk durağım okulum. Yeni yeni bilgiler, sevdiğim ve eğlendiğim derslerim. Arkadaşlarımla oyun sonrasında Dinozor dedemden yeni bir Jules Verne hikayesi dinleyip yeni maceralara dalacağız. Hareketli bir gün. Önce gardımı almalıyım. Sonra kaldığım yerden günüme devam edebilirim. Merak ediyorum da Jules Verne ile bu hafta nasıl bir yolculuğa çıkacağız?
Hoş geldin Celal.
Hoş bulduk hayatım.
Biliyorsun geçen hafta Jules Verne'in hem hayatından bahsettik hem de onun e, ilk basılan kitabından bahsettik.
Evet. Evet. Balonda beş haftaydı değil mi?
Aynen öyle. Bugün de Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabından bahsedeceğiz.
Evet. Bu üçüncü kitabı Jules Verne'in.
Çok güzel. O zaman başlayalım mı?
Tabii memnuniyetle. Bu dünyanın merkezine seyahat çok ilginç bir şekilde başlıyor. Bir pazar günü yirmi dört Mayıs bin sekiz yüz altmış üç veya altmış dört tam hatırlayamıyorum. Profesör Lidenbrock Hamburg'daki evine telaşla dönüyor. Fakat erken geliyor. Her pazar onun adetiymiş. Saat iki gibi dönermiş eve. Herhalde bir yürüyüşe çıkıyor, bilmem neye çıkıyor falan. O gün erken gelmiş. Yarımda saat. Evde bir hizmetçi var, Marta. Profesörün bir de yeğeni var. Profesörün yeğeni öksüz kalmış. Profesör yeğenini yanına almış. Bu profesör yeğeninin dayısı oluyor. Profesör Lidenbrock erken gelince Marta telaşla Aksel'e diyor ki, Aksel de yeğeninin adı. Diyor ki Monsieur Lidenbrock erken geldi diyor. Acaba ne oldu diyor. Aksel de diyor ki vallahi bilmiyorum Marta, herhalde bize anlatacaktır diyor. Birden profesör içeri giriyor. Şapkasını bir tarafa atıyor. Elindeki bastonunu bir tarafa atıyor. Yeğenine de Aksel benimle gel diyor. Aksel diyor ki daha yerimden hareket etmeye fırsat olmadan hala burada değilsin dedi diyor. Profesör Lidenbrock son derece sabırsız bir adam.
Oo.
Sabırsızlığı en önemli özelliklerinden biri falan. Aksel koşuyor çalışma odasına. Bu çalışma odası diyor, dayımın çalışma odası diyor, tipik bir müzeydi diyor. Mineral dünyasının bütün altı yüz üyesinin, o zaman altı yüz tane biliniyormuş mineral, her birinin temsilcileri vardı diyor. Bir de çok güzel bir kütüphanesi vardı dayımın diyor. Bir bakmış bir Utrecht kadifesinden yapılma bir koltuğu var Profesör Lidenbrock'un. Oraya oturmuş, elinde bir kitap.
Hayran hayran kitaba bakıyor. Bak diyor bu sabah diyor Yahudi Hevelius'un dükkanında ne buldum diyor.
Ne bulmuş?
Bulduğu kitap Heimskringla. Heimskringla İzlanda'da hüküm süren Norveçli prenslerin tarihi. Bu aslında Snorri Sturluson diye İzlandalı bir yazar var. Onun yazmış olduğu ve e, saga denilen hikayeler, destanlar, kuzey halklarının hikaye ve destanları. Onların toplandığı bir kitap bu. Bunu diyor bak buldum diyor bu Heimskringla. Aksel diyor ki ha diyor çok güzel dayıcım diyor. Peki dayıcım diyor şeyde güzel mi diyor, baskısı da güzel mi kitabın diyor. Ne baskısı diyor. Bu bir el yazması diyor. Ondan sonra bunlar diyor runlarla yazılmıştır diyor. Şimdi runlar garip harfler. İskandinav halklarının kullandığı bir alfabe. Bu bizim Orta Asya'daki Türk alfabesine de benziyor. Onlara da Türk runları diyorlar. Bu diyor runlarla yazılmış bir el yazması diyor. Şimdi diyor herhalde bana soracaksın bu runlar nedir diye diyor. Aksel diyor ki biraz diyor gururum incendi ama diyor hakikaten bilmiyordum diyor. Nedir bunlar dayıcım diyor. Bunlar diyor eski İskandinav halklarının kullandığı bir alfabedir. Ve diyor destanlara göre Tanrı Odin'in kendisi tarafından icat edilmiştir diyor. Ondan sonra bunlar kitabı karıştırıyorlar. Bak diyor ne kadar güzel bir kitap diyor. Yani diyor bu cildi diyor o kadar güzel yapılmış ki zamanında bu diyor on ikinci yüzyıldan kalma bir kitap diyor. Cildi o zaman o kadar güzel yapılmış ki diyor. Mesela çağımızın meşhur bir ciltçi var Paris'te o zaman. Bozerian diye bir adamcağız. Onu dahi kıskandıracak kadar güzel. Hangi sayfayı açsan orada duruyor kitap diyor. Falan bu kitabı karıştırırken kitabın içinden bir küçük kağıt parçası çıkıyor. Bir bakıyorlar bu kağıt parçası da çok eski. O da runlarla yazılmış. Profesör Lidenbrock bakıyor. Bu neyin nesidir diyor. Herhalde bu önemli bir şey diyor. Yeğenine diyor ki otur karşıma diyor. Şimdi ben sana bu runların Almanca karşılıklarını söyleyeceğim diyor. Bunu bir yaz diyor. Çocuk oturuyor. Yalnız çok dikkatli ol diyor. Falan. Profesör başlıyor söylemeye. İşte ilk, ilk, ilk harf ilk çift M harfi falan. Onları yazıyor Aksel. Profesör alıyor bakıyor. Bundan bir anlam çıkmıyor diyor. Yalnız bir şey diyor kesin. Bu kağıt bu kitaptan iki yüz sene sonra yazılmış diyor. Çünkü diyor kağıdın ilk harfi çift M. Bu diyor İzlanda alfabesine diyor on dördüncü yüzyılda girmiştir diyor. Dolayısıyla diyor kağıdın daha yeni olduğunu görüyoruz diyor. Peki diyor burada ne anlatılıyor? Bu bir şifre. Şimdi bunlar şifreyi çözmekle uğraşıyor. Çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Bir türlü çözemiyorlar. Profesör çekiyor gidiyor bir de evi kilitliyor. Bunlar içeride aç kaldılar mı sana? Zavallı Aksel dayısının odasında elinde bu şifreli kağıt. Kağıtla yerlenirken birden dikkatini çekiyor. Bunu yazan adam öyle bir yazmış ki şifreyi çözsen de okuyamıyorsun. Çünkü aslında tersten okuman lazım. Bunu yazan adam Arne Saknussemm.
Bu hayali bir adam. Ama işte Profesör Lidenbrock diyor ki bu diyor çok meşhur bir simyacıydı. Orta Çağ'da bu Paracelsus falan filan gibi bir adamdı diyor.
Simyacılar ne demek?
Simyacılar hayatım bunlar ta ilk çağlardan beri değişik metallerden altın yapmaya çalışan ilkel kimyacılar. Ama bunlar aynı zamanda çok geniş bilgili insanlar falan. Profesör Lidenbrock diyor ki işte bu Arne Saknussemm bunlardan biriydi diyor. Çok bilgili bir adam diyor. Müthiş bir adam diyor falan. Arne Saknussemm'in de Arne Saknussemm olduğunu nereden biliyorlar? Profesör Lidenbrock diyor ki kağıdı kitabın içine koyan belki de diyor kitapta bir yerde adını bırakmıştır diyor. Sayfaları çevirirlerken ikinci sayfanın altında böyle gayet silik bir şekilde gene runları görüyorlar. Profesör okuyor, Arne Saknussemm diyor. Ne isim bu diyor. Falan çok heyecanlanıyor. Şimdi ondan sonra ellerinde şifreli bir kağıt var. Profesör diyor ki bu Arne Saknussemm diyor büyük bir adamdı. Herhalde diyor bir keşfini diyor şifre içinde gizledi. Aksel de diyor ki dayıcım diyor niye öyle yapsın? Ne bileyim ben diyor. İşte orta çağda bu tip bilgili adamlara falan kilise karşı çıkıyor. Belki diyor oradan saklanmak için böyle bir şey yaptı falan. Neyse Aksel şifreyi çözüyor, şifreyi okuyor, dehşete düşüyor.
Neden?
Çünkü şifrede diyor ki cesur yolcu Temmuz'un kalentlerinden önce Sneffels'e git, Skartaris'in gölgesinin düştüğü yer seni dünyanın merkezine götürecektir. Ben bu yolculuğu yaptım. Arne Saknussemm. Aksel diyor ki dayım bunu asla öğrenmemeli diyor.
Neden?
Çünkü diyor öyle fanatik bir jeolog ki dayım diyor mutlaka o da yapmak isteyecekti. Bu diyor yapılamaz böyle bir şey diyor. Bu saçma bir şey diyor. Dayısı geliyor, çalışmaya devam ediyor, evde yemek yok. Bunlar aç kalıyorlar. En sonunda açlık zavallı Aksel'in kararlılığını bozuyor. Profesör Lidenbrock tekrar evden gidecek. Aksel diyor ki bu gidecek gene bizi kilitleyecek evin içine diyor. Dayıcım diyor ne var diyor. Şu şifre diyor, ne şifresi diyor. Bir tesadüf eseri diyor. Dayısına uzatıyor bulduğu kağıdı. Dayısı bakıyor bu bir şey ifade etmiyor diyor. Dayıcım diyor baştan okursanız öyle diyor. Sondan başa doğru okuyun deyince profesör bir de duruyor. Vay diyor Saknussemm diyor. Akıllı adam diyor. Sondan başlayarak yazmış diyor. Ki şifreyi çözen dahi tam okuyamasın diye. Ancak çok zeki bir adamın okuyabileceği bir şey. Onu okuyor. Diyor ki hemen şimdi yemek yiyelim diyor. Zavallı Marta diyor ki evde yemek kalmadı Profesör Lidenbrock diyor. Evi kilitleyip gittiniz diyor. Hemen Marta çarşıya gidiyor. Yemek hazırlanıyor. Bunlar yemek yerken profesör son derece neşeli. Diyor ki hemen diyor Aksel diyor bavulunu hazırla, benim bavulu da hazırla diyor. Gidecekler.
Zaten ben bu şifreyi duyunca yeni ve heyecanlı bir maceranın başlayacağını düşündüm.
Çok. Şimdi Aksel diyor ki ben dayımı nasıl alt edebilirim? Yani böyle bir şey imkansız.
Önce şifreyle başlayayım diyor. Şimdi şifrede diyor ki Temmuz'un kalentlerinden önce Sneffels'e git. Sneffelsjökull'a git. Şimdi Temmuz'un kalentleri Haziran'ın ortası demek. Haziran'ın ortasından önce Sneffelsjökull'e git. Dayıcım diyor bu Sneffelsjökull nedir? Aa diyor güzel bir soru. Hemen git diyor. Büyük kütüphanede dördüncü sırada Z serisinden bir atlas var, onu al getir diyor. Aksel atlası getiriyor. Bunlar atlası açıyorlar. Bir bakıyorlar bir İzlanda haritası çıkıyor. Profesör Lidenbrock diyor ki bu diyor Henderson'un haritası. İzlanda'nın en son en güzel haritalarından bir tanesi. Bu Henderson gerçek bir adam. Jules Verne şeyin romanını almış ama gerçek bir adam. Bunu diyor arkadaşım Augustus Petermann bana gönderdi diyor. O da gerçek bir adam. on dokuzuncu yüzyılın en büyük coğrafya yayın evinin başındaki adam Augustus Petermann. O diyor gönderdi bunu diyor. Şimdi diyor Reykjavik'i bul. Reykjavik İzlanda'nın başkenti. Aksel buluyor. Kuzeye doğru git ne görüyorsun diyor. Aksel kuzeye doğru Faksa Körfezi'ni gördüm dayıcım diyor. Ha diyor. Orada diyor böyle diyor bir yarımada var diyor batıya doğru uzanan. O diyor Sneffels yarımadasıdır. Onun ucunda ne görüyorsun diyor. Denize doğru uzanmış bir dağ görüyorum dayıcım. Ah diyor. O diyor Sneffelsjökull'dür diyor. Şimdi Sneffelsjökull deyince jökull ne demek diyor Aksel. Bak diyor bu kadar kuzeyde yanardağlar buzların altında faaliyet gösteriyorlar. Jökull buzul demek diyor. Dolayısıyla İzlanda dilinde diyor bunlara buzul deniyor. Bu yanardağlara. Aksel peki diyor bu Skartaris neyin nesidir? Aa diyor bak diyor Saknussemm çok akıllı bir adamdı diyor. Sneffels'in diyor üç tane bacası vardır diyor. Bir volkan bu. Bu üç bacadan hangisi dünyanın merkezine gidiyor? Skartaris tepesini diyor bir güneş saati gibi kullanmış diyor. Gölgesinin Temmuz'un kalentlerinden önce güneş belli bir pozisyondayken onun gölgesinin düştüğü baca bizi dünyanın merkezine götürecek diyor. Falan Aksel diyor ki buradaki diyor kelimelerin anlamlarını sorarak diyor dayımı alt edemeyeceğimi anladım diyor. Daha bilimsel itirazlara geçmek lazım diyor. Şimdi bak bu benim odamdan alınmış bir resim. Orada bir tane küçük kitap görüyorsun.
Hatta şuradaki küçük tabaktan tanıdım.
Evet, değil mi? Sana verdiğim tabaktan.
Evet.
Evet. Onlardan üç tane aldıydım ben. Bu Jules Verne'in ölüm yıl dönümü münasebetiyle yapılan etkinliklerde yüzüncü yılda onlardan bir tanesini sana verdim.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Sen de ömür boyu onu sakla. Sen de senden sonra gelenlere Jules Verne'i anlatırsın.
Olur.
Değil mi hayatım? Şimdi bak burada iki tane kitap görüyorsun.
Hı hı.
Bir tanesi küçük. Bu Arzın merkezine seyahat, yani dünyanın merkezine yolculuğun ilk baskısı. bin sekiz yüz altmış dört. İçinde hiç resim yok. Ve içinde iki bölüm eksik.
Neden?
Anlatacağım oraya neden olduğunu. Ondan sonra daha büyükçe bir kitap var. O resimlendirilmiş ve iki tane bölüm ilave etmiş Jules Verne. Çünkü o zaman şöyle bir tartışma var. Dördüncü zamanda insan var mıydı, yok muydu? Yani insan o dördüncü zamanın mamutlar, Kılıç dişli kaplanlar falan gibi hayvanlarla insan bir arada yaşadı mı, yaşamadı mı? Bir grup diyor ki hayır, insan Tanrı'nın özel bir yaratığıdır. Daha sonra yaratılmıştır. Bir grup da diyor ki hayır, insan evrimle gelmiştir. Dolayısıyla bu hayvanlarla bir arada da yaşamıştır. Jules Verne evrimcilerin yanında yer alıyor. Ve Profesör Lidenbrock'un ağzından bu tartışmayı anlatıyor. Onun için iki bölüm ilave ediyor. Bu gördüğün daha büyük olan kitapta ikinci baskısı Arzın Merkezine Seyahat'in, orada o bölüm de var.
Kitabı bayağı geliştirmiş yani.
Evet, kitabı geliştirmiş ve güncel bir tartışmaya katkıda bulunuyor Jules Verne.
Peki gerçekten işe yarıyor mu?
Yarıyor tabii. Yaramaz olur mu? Bu güncel tartışmada Jules Verne'in olduğu taraf galip geliyor sonunda. İnsanın bir evrim neticesinde oluştuğu ortaya çıkıyor. Bak şurada küçük bir madalyon görüyorsun. Görüyor musun? O küçük kitabın hemen orada. O Paris Darphanesi'nin bastığı Jules Verne madalyası.
Aa,
yüzüncü yıl için özel olarak basılmış. Onu ben aldım Paris'teyken. Hatta ben Paris'teyken tesadüf iki bin beş yılında Paris'teydim. Jules Verne'in ölümünün yüzüncü yılı Fransız Coğrafya Cemiyeti bir toplantı düzenledi. Toplantının adı neydi biliyor musun?
neydi?
Jules Verne, coğrafyacı. Çok hoştu. Ve bu isimle bir kitap yayınlandı. Hatta kitabın yazarı da o toplantıya geldi. Kitabından da bana bir tane imzalayıp hediye etti.
Çok güzel bir anı.
Şimdi bundan sonrasını alalım. Şimdi bir kere kahramanlarımızı tanıyalım. Profesör Lidenbrock. Otto Lidenbrock. Gördüğün gibi elinde bir fosil. Gözlüklerini böyle kaldırmış. Elinde büyüteçle fosile bakıyor. Profesör Lidenbrock'u tanımlarken Jules Verne diyor uzun boylu, zayıf, çok son derece sağlıklı bir adamdı diyor. Solda Profesör Lidenbrock'un yeğeni Axel. Sağ tarafta da onlar İzlanda'ya gidiyorlar. Onlara da bir kılavuz lazım. Onları Snæfells'e götürecek falan. Hans Bjelke isimli bir ördek avcısı. Onlara kılavuzluğu kabul ediyor falan. Son derece Axel diyor ki bu diyor son derece sakin bir adam. Bu kadar diyor sakin, az konuşan bir adamın avcı olmasına hayret ettim diyor. Sonra Profesör Friedrichsen diye bir İzlandalı ile arkadaş oluyorlar. O izah ediyor niye böyle adamlar bu ördek avcısı. Bunlar ördek avcısı değil aslında. Bunlar gidiyorlar ördekler, dişi ördekler, pardon erkek ördekler göğüslerinden yoldukları tüyleriyle yuva yapıyorlar. Bu tüyler son derece yumuşak ve içinde tüy olan şeyler var biliyorsun. Kazaklar, mazaklar falan, paltolar yapılıyor.
Evet.
Kuş tüyü dediğimiz şey var ya, işte o.
Hı hı.
Onları topluyor bu. Dolayısıyla fazla bir zahmeti yok. Çünkü bu ördekler çok kayalık yerlerde de yapmıyorlar yuvalarını, düz yerde yapıyorlar. Bu gidiyor ördek yuva yaptıkça yuvayı çalıyor. Ördek yuva yaptıkça yuvayı çalıyor. En sonunda erkek ördeğin göğsünde tüy kalmıyor. Kadın, yani dişi ördek yuva yapmaya başlıyor.
Peki biz yuva bulabilir miyiz mesela?
E, bu İzlanda'ya gitsen bulursun tabii bugün. Gitmek niyetinde misin? Beraber gidelim. Biz de ördek avcılığına başlayalım istiyorsan.
Olur.
Dişi ördeğin tüyleri o kadar kıymetli olmadığı için bu sefer rahat bırakıyorlar. Ta bir sene sonraya kadar. Bu adam o işleri yapıyor.
Profesör Friedrichsen tanıyormuş Hans Bjelke'yi. Ondan anlaşıyor. De, diyor ki sen bunlara kılavuzluk eder misin? Peki nereye kadar? İş bitene kadar. Dünyanın merkezine gidecekler beraber. Şimdi bunlar hazırlanıyorlar, eşyalarını alıyorlar. Profesör Lidenbrock yeğenine diyor ki sakın ha kimseye söyleme bunu. Niye dayıcım diyor. Çünkü diyor benim diyor araştırmalarımı takip eden diyor bir sürü jeolog var diyor. Bunlar çok kıskanırlar. Bunlar da gelirler diyor. Aksel de diyor ki ya hiç tahmin etmiyorum yani bu kadar çılgınca bir şey diyor. Böyle bir jeolog ordusunun geleceğini tahmin etmiyorum diyor. Ama peki dayıcım diyor falan. Bunlar atlar kiralıyorlar. Reykjavik'ten yola çıkıyorlar. Burada yolda gidiyorlar. Hans Bjelke yürüyerek gitmeyi tercih ediyor. Bunların atlarının önünde yürüyor. Çünkü ömür boyu yürümüş adam, ona alışmış.
Sen de bir jeolog olarak katılırdın bence.
E hem de nasıl? Profesör Lidenbrock'a yalvarırdım beni de al diye. Şimdi Sneffels'e gidecekler ya. Jules Verne'in romanında Sneffels. Şimdi Sneffels hakikaten neye benziyor görmek ister misin?
Evet.
Bak, bu Sneffels Dağı. O da Jules Verne'in hayalindeki Sneffels. Bak bunun önünde Arnarstapi kasabası var. Jules Verne'in romanında bu Stapi kasabası olarak geçiyor. Bak burada ressam e, Olafsson'un yapmış olduğu bir Sneffels resmi var. Dikkatini çekerim. Çift tepesi var Sneffels'in.
Evet.
Bak Jules Verne'in romanında da öyle. Gördün mü? İki tane zirve var.
Aa.
Çünkü o zaman Jules Verne'in elindeki bilgiler bu tip bilgiler. Fotoğraf yok, bir şey yok o zaman.
Bakarak tasarlamış gibi.
Evet. Şimdi bunlar dağa çıkıyorlar. Dağın kraterinden içeri giriyorlar. Kraterin etrafında Profesör Lidenbrock etrafa bakarken bir bakıyor bir duvarda Arne Saknussemm yazıyor. Bak nasıl mutlu oluyor. Diyor Saknussemm hakikaten gelmiş buraya diyor. Arne Saknussemm yazısını görüyor. Aksel de bakıyor ya diyor bu iş ciddi galiba diyor. Hakikaten gelmiş adam buraya diyor. Ve bunlar yavaş yavaş bacadan aşağı iniyorlar. Jules Verne o kadar güzel anlatıyor ki diyor her taraf diyor kristaller. Pırıl pırıl parlayan. Şahaneydi sanki diyor bir peri masalında gibiydik diyor. Aşağı indikleri yerler. Tabii bugünkü mağaralara benzetmiş Jules Verne.
Peki aşağı indikçe sıcaklık artıyor mu?
Artması lazım değil mi? Her otuz üç metrede bir derece artması lazım.
Evet.
Fakat artmıyor. Aksel hayret ediyor. Diyor burada bir anormallik var diyor. Niye sıcaklık artmıyor diyor. Hatta Profesör Lidenbrock basınç çok artacağı için barometre yerine bir manometre alıyor yanına. Yani deniz seviyesinin altındaki basınçları da ölçebilmek için. Şimdi bunlar iniyorlar. Bir yerde yanlış bir yola sapıyorlar. Sonra geri geliyorlar. Fakat suları bitiyor. Burada bak görüyorsun Aksel Bitkin. Profesör Lidenbrock diyor ki kendi matarasından son kalan damlayı yeğenine veriyor. Bunu diyor içmemek için diyor kendimle çok mücadele ettim diyor. Senin diyor bu hale düşeceğini tahmin ettiydim diyor. Ağzından birkaç damlayı, son kalan damlaları boşaltıyor Aksel'in.
Çok da hazırlıklı gitmemişler galiba.
E, e fazla yani çok fazla su götüremezler yanlarında. Çünkü Profesör Lidenbrock diyormuş biz yer altına indikçe yeraltı nehirlerinden istifade edebiliriz demiş. Falan bunlar bitkin oturuyorlar. Birden bir bakıyorlar Hans ayağa kalkıyor ve gitmeye başlıyor. Aksel diyor ki Hans bizi terk ediyor diyor.
Halbuki?
Halbuki Hans gidiyor biraz sonra geri geliyor. Profesör Lidenbrock diyor ki Vatten diyor. Hvar diyor Profesör Lidenbrock. Nedat diyor. İzlandaca konuşuyorlar. Profesör Lidenbrock'un bir özelliği çok dil biliyor. Herif Danimark, Danca biliyor, İzlanda dilini biliyor, Latince biliyor, İbranice biliyor, Yunanca biliyor, İngilizce biliyor, Almanca biliyor, Fransızca biliyor. Müthiş bir adam. Ben de küçükken Arzın Merkezi'ne seyahatini okudum ulan dedim adam olmak istiyorsan Profesör Lidenbrock gibi olacaksın kardeşim. Şimdi Hans geri geliyor, Vatten diyor, su. Profesör soruyor, var diyor. Nerede? Nedat diyor, aşağıda diyor. Eline bir şeyi alıyor, beraberinde getirdikleri kazmalardan birini alıyor. Duvara vuruyor, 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 vuruyor. Birdenbire burada gördüğün gibi muazzam bir su fışkırıyor.
Peki bu su içilebilir mi?
İçilebilir ve son derece demirce zengin, güzel bir su. Ve bu su çekime bağlı olarak aşağı doğru gidecek. E bunlar da aşağı gidiyorlar. Bir dere, küçük bir dere oluşturuyor bu su. Ve bunlar artık seyahatin bütün geri kalan şeyinde susuz kalmıyorlar. Çünkü dere ayaklarının dibinde akıyor falan. Şimdi bu dereye bir isim vermek lazım. Almanca bir isim veriyorlar. Hansbach. Hans'ın deresi adı anlamına gelen. O bulduğu için Hansbach adını veriyorlar. Bunlar yürürlerken Aksel geride kalıyor bir yerde. Sonra bir ara bir bakıyor. Ah, dayısı ve Hans yok ortalıkta. Fark ediyor ki kaybolmuş. Mü- Birlikte geziyor ama işte Aksel geride kalmış.
Ama birlikte gezmiyorlar mı? Nasıl kaybolabilir?
Belli ki yanlış bir yere sapmış bilmeden. Falan müthiş telaş ediyor. O arada bir ara koşuyor, düşüyor, elindeki fener de kırılıyor, iyi mi? Mutlak bir karanlıkta yalnız başına kalıyor. Benim başıma böyle bir şey geldi. Ben Yarımburgaz mağarasına gittiğimde bir kere aptal gibi bir tek el feneriyle gitmişim. El fenerinin lambası gitti. on dakikada gittiğim yere on iki saatte çıktım.
Oo,
Tam kör oluyorsun. Tam kör ama. Sıfır ışık. Hiçbir şey göremiyorsun. O korkunç bir his.
çok ürkütücüymüş.
Son derece. Falan Aksel zavallı dua etmeye başlıyor. Ne yapacağım falan. Birden bir bakıyor, bir sesler geliyor. Sesin nereden geldiğine bakıyor, bakıyor duvardan geliyor ses. Duvara kulağını yaslıyor. Aa, dayısının sesi. Ondan sonra bağırıyor, dayıcım imdat imdat diye falan. Cevap geliyor. Aksel neredesin diyor. Dayıcım diyor bir yerde kaybolmuş vaziyetteyim. Fenerim de söndü diyor. Dayısı diyor ki Aksel diyor cesaretini kaybetme. Ellerimiz birbirine değmiyor ama diyor seslerimizi duyabiliyoruz, bu da bir şeydir diyor. Şimdi bak orada Jules Verne müthiş bir iş yapıyor. Diyor ki Ses kayanın içinde havada gittiğinden daha hızlı gidiyor. O hızı biliyor Jules Verne. Profesör Lidenbrock Aksel'e diyor ki, Aksel diyor, önce diyor ne kadar aramızda mesafe olduğunu hesaplayalım diyor. Şimdi diyor sen diyor Aksel de, ben bunu duyar duymaz Aksel diye cevap vereceğim diyor. Sesin gidip geliş zamanını tespit edelim diyor.
Yani birbirlerine ne kadar uzaklıkta olduklarını anlamak için yapıyorlar bunu, değil mi?
Evet ve e, iki mil galiba yanlış hatırlamıyorsam. Profesör Lidenbrock diyor ki bu diyor fazla bir mesafe değil diyor. Aksel diyor. Aksel diyor ki peki dayıcım nereye gitmem lazım diyor. Aksel diyor aşağı doğru yürü diyor. Çünkü diyor biz diyor şu anda diyor çok büyük bir mağaranın içindeyiz diyor. Buraya diyor pek çok tünel açılıyor. Eminim diyor senin içinde bulunduğun tünel buraya açılacaktır diyor. Peki dayıcım görüşmek üzere diyor. Aksel başlıyor yürümeye. Giderek yokuş artıyor, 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 artıyor. Aksel sonunda düşmeye başlıyor. Taşlarla beraber düşüyor ve bayılıyor. Kafasına bir taş çarpıyor, bayılıyor falan. Gözlerini bir açıyor. Bir mağarada. Mağaranın tabanında deniz kumu var. Mağaranın ağzından bir aydınlık geliyor içeriye. Gün ışığı gibi. Allah Allah diyor, yeryüzüne mi çıktık acaba diyor.
Ama aşağı inmişlerdi.
Evet, Aksel de ona şaşırıyor falan. Dayısı geliyor bu arada. Aa diyor Aksel diyor nasılsın diyor. İyiyim dayıcım diyor. Hans diyor benim diyor bilmediğim diyor bazı merhemlerle yaralarını sardı diyor. Şimdi sen istirahat et diyor. Ona yiyecek birkaç bir şey getiriyor falan. Aksel yemeğini yiyor, tekrar uyuyor falan. Ertesi gün uyanıyor, kendine gelmiş vaziyette. Dayısına diyor ki dayıcım diyor ben düştüğüm zaman diyor acaba beynimde bir şey mi oldu diyor. Dayısı diyor ki yok diyor gayet sağlıklı görünüyorsun. Niye bunu sordun diyor. Çünkü diyor gün ışığı görüyorum diyor. Dalga sesi duyuyorum diyor.
Yoksa bir deniz mi buldular?
Profesör Lidenbrock diyor ki Aksel diyor şimdi dinlen diyor. Bunların cevabını yarın görürsün deyince Aksel diyor katiyen diyor çok merak ediyorum ne var diyor. Aksel göreceksin ki diyor jeoloji bilimi diyor son sözünü henüz söylememiştir diyor Profesör Lidenbrock.
Hikaye gerçekten çok heyecan verici gidiyor. Ama istersen burada ara verelim. Yarın da devam edelim kaldığımız yerden.
Tamam hayatım nasıl istersen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Aksel çok ısrar ediyor. O zaman peki diyor Profesör Lidenbrock dışarıda hafif esinti var diyor. Bir battaniyeye sarıl diyor gel benden. Dışarı bir çıkıyor Aksel bir bakıyor bir, bir deniz. Ama bu deniz bir yeraltı denizi.
Öyle bir şey mümkün mü?
Hayır değil bilimsel olarak. Ama o zaman bunlar bilinmiyor daha. Aksel diyor ki nasıl diyor bir gemi falan limanda bizi mi bekliyor diyor. Profesör Lidenbrock gel benden diyor. Gidiyorlar bir bakıyorlar orada yarı fosilleşmiş ağaçlar var linyit gibi. Hans onlarla bir sal yapıyor.
Hans'ın da elinden çok iş geliyor.
Neler ya müthiş bir adam Hans. Yani onların büyük şansı. Salla beraber bu dalganın üstünde aşağı doğru gidiyorlar. Sonra belli bir seviyeye vuruyor. Tekrar geri geliyor. Yükselmeye başlıyorlar. Suların yükseldiği. Zamanla Bunlar bir bakıyorlar ki altlarındaki artık su değil, lav. Bir lav akıntısının üstündeler. Yanıyor ortalık. Ve zaman zaman hızla yukarı giderken belli bir rüzgar var. O biraz bunları rahatlatıyor. Fakat ondan sonra duruyor. Orada korkunç bir sıcak. Sonra tekrar başlıyor. Sonra tekrar duruyor. Sonra tekrar başlıyor. Sonra tekrar duruyor.
İyiliği gardı Redoxon Kids Dinozor Dede'yi sundu. <laughs>